Bahçeli'nin yapmış olduğu e, çıkışın devlet aklıyla buluşması çok önemli. Devlet aklıyla buluşmuş olan bu çıkışın barışla nihayetlenme olasılığı kesinlikle yüksektir.
M H P lideri Devlet Bahçeli'nin tarihi İmralı çıkışının önemine bir kez daha vurgu yaptı. Görüşmeler devam etmeli dedi.
İmralı heyetimizin Öcalan'la görüşmeleri çok kıymetlidir. Sistematik bir şekilde genişleyerek devam etmesi gerektiğini düşünüyoruz. Kendisi barış için gece gündüz demeden yoğun bir çalışma yürütüyor.
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları mecliste gazetecilerin sorularını yanıtladı. Silah bırakma çağrısı ile ilgili tarihin henüz netleşmediğini söyledi.
Henüz net bir tarihimiz yok. Öcalan sürecin ilerlemesiyle beraber bazı açıklamalar yapacağına dair bizlere de zaten mesajı vardır. Bu açıklamalar sürecin gelişimine bağlı olacaktır.
Hatimoğulları grup kürsüsündense İmralı'nın mesajlarını kamuoyuyla paylaştı.
Mevcut sorunların ancak demokratik hukuk yoluyla kökten çözümünün mümkün olduğunu önemle vurgulamış. Yol haritasını sunmaya hazır olduğunu ifade etmiş. Öcalan son görüşmede heyetimize Bahçeli'nin yaklaşımının devlet aklıyla buluşması halinde barışa hizmet edecek tarihsel bir çıkışa vesile olacağını belirtmiştir.